Merhaba değerli dostlarım. Ya Rab kusurumuzu affet. Bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabz etmek zamanına kadar bizi emanetle emin kıl. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah eştera minel mü'minine enfusehum ve envalehum bi ennelehumul cenne. Sadakallahu lazim. Allah karşılık olarak cenneti verip müminlerden canlarını ve mallarını satın almıştır. Tövbe Suresi'nin 111. ayeti. Nefis ve malını Cenab-ı Hakk'a satmak ve ona abd olmak ve asker olmak ne kadar karlı bir ticaret, ne kadar şerefli bir rütbe olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciyi dinle. Bir zaman bir padişah rayiyetinden iki adama her birisine emaneten birer çiftlik verir ki içinde fabrika, makine, at, silah gibi her şey var fakat fırtınalı bir muharebe zaman olduğundan Hiçbir şey kararında kalmaz, ya mahvolur veya tebedül eder gider. Padişah o iki nefere kemal-i merhametinden bir yaver-i ekremini gönderdi, gayet merhametkar bir ferman ile onlara diyordu. Elinizde olan emanetimi bana satınız, ta sizin için muhafaza edeyim, beyhude zayi olmasın, hem muharebe bittikten sonra size daha güzel bir surette iade edeceğim. Hem güya o emanet malınızdır, pek büyük bir fiyat size vereceğim. Hem o makine ve fabrikadaki aletler benim namımla ve benim tezgahımda işlettirilecek. Hem fiyatı hem ücretleri birden bine yükselecek. Bütün o karı size vereceğim. Hem de siz aciz ve fakirsiniz. O koca işlerin masarifatını tedarik edemezsiniz. Bütün masarifatı ve levazımatı ben deruhte ederim. Bütün varidatı ve menfaati size vereceğim. Hem de terhisat zamanına kadar elinizde bırakacağım. İşte beş mertebe kar içinde kar. Eğer bana satmazsanız zaten görüyorsunuz ki hiç kimse elindekini muhafaza edemiyor. Herkes gibi elinizden çıkacak, hem beyhude gidecek, hem o yüksek fiyattan mahrum kalacaksınız, hem o nazik kıymetler aletler, mizanlar, istimal edilecek, şahane madenler ve işler bulmadığından bütün bütün kıymetten düşecekler. Hem idare ve muhafaza zahmeti ve külfeti başınıza kalacak. Hem emanette hıyanet cezasını göreceksiniz, işte beş derece hasaret içinde hasaret. Hem de bana satmak ise bana asker olup benim namımla tasarruf etmek demektir. Ali bir esir ve başı bozuğa bedel, Ali bir padişahın haz, serbest bir yaveri askeri olursunuz. Onlar şu iltifatı ve fermanı dinledikten sonra bu iki adamdan aklı başında olanı dedi. Baş üstüne ben mal satarım. Hem bin teşekkür ederim. Diğeri mağrur, nefsi firavunlaşmış. Hodbin, ayyaş güya ebedi o çiftlikte kalacak gibi dünya zelzele ve dağ dağlarından haberi yok dedi. Yok yok padişah kimdir ben mülkümü satmam, keyfimi bozmam. Biraz zaman sonra birinci adam öyle bir mertebeye çıktı ki herkes haline gıpta ederdi. Padişahın lütfuna masar olmuş, has sarayında saadetle yaşıyor. Diğeri öyle bir hale giriftar olmuş ki hem herkes ona acıyor hem de müstehak diyor. Çünkü hatasının neticesi olarak hem saadeti ve mülkü gitmiş hem ceza ve azap çekiyor. İşte ey nefsi pürheves, şu misalin dürbünü ile hakikatin yüzüne bak. Ama o padişah ise ezel ebed sultanı olan Rabbin halıkındır ve o çiftlikler, makineler, aletler, mizanlar ise senin daire hayatın içindeki Ma' melekin ve o ma' içindeki cisim, ruh ve kalbin ve onlar içindeki göz ve dil, akıl ve hayal gibi zahiri ve batın hisselerindir. Ve o Yaver-i Ekrem ise Resul-i Kerim'dir ve o fermana ahkem ise Kur'an hakimdir ki bahsinde bulunduğumuz ticareti azime şu ayetle ilan ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah hastera minel mü'minine enfusehum ve envâlehum bi anneluhumul cenneh lazim. ve o dalgalı muharebe meydanı ise şu fırtınalı dünya yüzüdür ki durmuyor dönüyor bozuluyor ve her insanın aklına şu fikri veriyor madem her şey elimizden çıkacak fani olup kaybolacak acaba bakiye tebdil edip imka etmek çaresi yok mu deyip düşünürken birden semavi saadedi Kur'an işitiliyor der evet var hem beş mertebe karlı bir surette güzel ve rahat bir çaresi var. Sual nedir? El cevap. Emaneti sahibi hakikisine satmak, işte o satışta beş derece kar içinde kar var. Birinci kar, fani mal beka bulur. Çünkü kayyumu baki olan Zat-ı Zülcelal'e verilen ve o ve onun yolunda sarf edilen şu ömrü zail, bakiye inkılap eder, baki meyveler verir. O vakit ömür dakikaları adeta tohumlar çekirdekler hükmünde zahiren fena bulur, çürür. Fakat alemi ve kadar saadet çiçekleri açarlar ve sümbüllenirler ve alemi berzahta ziyadar, munis birer manzara olurlar. İkinci kar cennet gibi bir fiyat veriliyor. Üçüncü kar her ağza ve hasselerin kıymeti birden bine çıkar. Mesel akıl bir alettir. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan öyle meşgum ve müziç ve muacciz bir alet olur ki, geçmiş zamanın alam hazinanesini ve gelecek zamanın ehvali fanesini senin bu biçare başına yükletecek yümünsüz ve muzır bir alet derekesine iner. İşte bunun içindir ki fasık adam, aklın izaç ve tacizinden kurtulmak için, Galiben ya sarhoşluğa veya eğlenceye kaçar. Eğer maliki hakikisine satılsa ve onun hesabına çalışırsan, akıl öyle tılsımlı bir anahtar olur ki, şu kainatta olan nihayetsiz rahmet hazinelerini ve hikmet definelerini açar ve bununla sahibini saadeti ebediyeye müheyya eden bir mürşidi Rabbani derecesine çıkar. Mesela göz bir hassedir ki ruh bu alemi o pencere ile seyreder. Eğer Cenab-ı satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan, geçici, devamsız bazı güzellikleri, manzaraları, seyir ile şehvet ve hevesi, nefsaniye bir kavvat, derekesinde bir hizmetkar olur. Eğer gözü, gözün saniye basirine satsan ve onun hesabına ve izni dairesinde çalıştırsan, o zaman şu göz, şu kitabı ı kibir kainatın bir mütalacısı ve şu alemdeki mucizatı ı sanat-ı Rabbaniye'nin bir seyircisi ve şu küre-i arz bahçesindeki rahmet çiçeklerinin mübarek bir arısı derecesine çıkar. Mesela dildeki kuvve-i zaikayı fatır hakimine satmazsan, belki nefis hesabına, mide namına çalışırsan, o vakit midenin tavlasına ve fabrikasına bir kapıcı derekesine iner, sukut eder. Eğer rezak-ı kerime satsan, o zaman dildeki kuvve-i zaika, rahmet-i ilahiye hazinelerinin bir nazırı, mahiri ve kudreti samedaniye matbahlarının bir müfettişi şakiri rütbesine çıkar. İşte ey akıl, dikkat et. Meşum bir alet nerede? Kainat anahtarı nerede? Ey göz, güzel bak. Adi bir kahvat nerede? Kütübane ilahinin mütefennin bir nazırı nerede? Ve ey dil, iyi Bir tavla kapıcısı ve bir fabrika yasakçısı nerede? Hazine-i rahmet nazırı nerede? Ve daha bunlar gibi başka aletleri ve azaları kıyas etsen anlarsın ki hakikaten mümin cennete layık ve kafir cehenneme muvafık bir mahiyet kesbediyor. Ve onların her biri öyle bir kıymet almalarının sebebi mümin imanıyla halıkının emanetini onun namına ve izni dairesinde istimal etmesidir ve o kafir hıyanet edip nefsi emmare hesabına çalıştırmasıdır. Dördüncü ker, insan zayıftır, belaları çok, fakirdir, ihtiyacı pek ziyade, acizdir, hayat yükü pek ağır. Eğer Kadir-i Zülcelal'e dayanıp tevekkül etmezse ve itimat edip teslim olmazsa vicdanla daim azap içinde kalır. Semeresiz meşakkatler, elemler, teessüfler onu boğar. Ya sarhoş ya canavar eder. Beşinci ker, bütün o ağza ve aletlerin ibadeti ve tesbihatı ve yüksek ücretleri en muhtaç olduğun bir zamanda cennet yemişleri suretinde sana verileceğine ehli zevk ve keşif ve ehli ihtisas ve müşahede ittifak etmişler. İşte bu beş mertebe karlı ticareti yapmazsan şu karlardan mahrumiyetten başka beş derece hasaret içinde hasarete düşeceksin. Birinci hasaret o kadar sevdiğin mal ve evlat, o perestiş ettiğin nefis ve heva ve meftun olduğun gençlik ve hayat zayi olup kaybolacak senin elinden çıkacaklar. Fakat günahlarını, elemlerini sana bırakıp boynuna yükletecekler. İkinci hasaret, emanette hıyanet cezasını çekeceksin. Çünkü en kıymetli aletleri, en kıymetsiz şeylerde sarf edip nefsine zulmettin. Üçüncü hasaret, bütün o kıymetli cihazat-ı insaniyeyi hayvanlıktan çok aşağı bir derekeye düşürüp, hikmet ilahiye iftira ve zulmettin. Dördüncü hasaret, acz ve fakrın ile beraber, o pek ağır hayat yükünü zayıf beline yükleyip zeval ve firak sildesi altında daim vaveyle edeceksin. Beşinci hasaret, hayat ebediye esasatını ve saadeti uhreviye levazımatını tedarik etmek için verilen akıl, kalp, göz, dil gibi güzel hediyeyi rahmaniyeyi cehennem kapılarını açacak çirkin bir surete çevirmektir. Şimdi satmaya bakacağız, acaba o kadar ağır bir şey midir ki? Çokları satmaktan kaçıyorlar. Yok. Kata ve asla. Hiç böyle ağırlığı yoktur. Zira helal dairesi geniştir. Keyfe kafi gelir. Harama girmeye hiç lüzum yoktur. Feraizi ilahi ise hafiftir, azdır. Allah'a abd ve asker olmak öyle lezzetli bir şereftir ki tarif edilmez. Vazife ise yalnız bir asker gibi Allah namına işlemeli, başlamalı ve Allah hesabıyla vermeli ve almalı ve izni ve kanunu dairesinde hareket etmeli, sükunet bulmalı, kusur etse istiğfar etmeli. Ya Rab kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabz etmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl, amin demeli ve ona yalvarmalı. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.